Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Neverstop kanalından Baran. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl online Hunger Games oynayacağımızı anlatacağım. Buradan neye geliyoruz? IP adresimize sg.lbsg.net yazıyoruz. Done. İsmini istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Ben şöyle portu değiştirmeyeceksiniz arkadaşlar. Add server diye. Evet, buradan back. Bekliyoruz. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Giriyor şu anda. Evet. Hadi. Evet, yarısına kadar doldu. Hadi. Neden bu kadar geç açıldı bilmiyorum. Evet. Register. Buradan register. İki kere şifrenizi yazıyorsunuz. Baran boşluk Baran yapacağım ben mesela. Tamam. Ben kayıt oldum. Buradan böyle Games'e gidelim. Hop, niye böyle oldu? Lag oldu. <coughs> Buradan bir tane boş server bulur muyuz acaba Hunger Games'te? Şu anlık boş yok. Bakalım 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 bakalım. Hadi be. Heh, evet. Girdik. Hunger Games serverımıza girdik arkadaşlar. Telefonda Hunger Games biraz zor oluyor ama artık bakalım. Hadi be. 2 dakika 30 saniye var ya. Hadi. Hadi bakalım. <clears throat> 2 dakika var. Hadi be. Arkadaşlar, ben sizi bekletmek istemiyorum. O yüzden 10 saniyeye falan inince tekrardan başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerleyim. 30 saniye kaldı. Hadi bakalım. Bu map'i de hiç bilmiyorum yani. Sonuncu bile olabilirim yani.
Telefon titriyor. Hadi hadi hadi. 5, 4, 3, 2, 1. Hayır. Başlayamadım. Hadi lan. Neyse, ben ortaya gitmeyeceğim ya. Gidersem ölürüm şimdi. Direkt şöyle. Hadi hadi hadi. Bu map'i de hiç bilmiyorum ya. Allah Allah, burası neresi? Hayır. Allah Allah. Ben nereye gideceğim ya? Hop. Lan. Lan. Saçma saçma yerler. Ne kadar kötü bir yer burası ya. Şöyle tırmanalım yani, ne yapalım. Burası da böyle bir yer. Neyse, ben gidip adamla <laughs> savaşacağım. Ha. Ha, adam. Ha, Gürkan. Ha, gel buraya. Gel lan. Aa, yenildik. Bu kadardı arkadaşlar. Zaten ben size oynamaya göstermek için şey yapmıştım. Siz tabi benim gibi oynamayın. Sonuncu olmayın. Hepinize iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.